Ekolojik tarım, temiz enerji kaynakları ve geri dönüşüm ile ilgili fikirlerimi ekleyerek Işın Çağı Çocukları kitabındaki tarım küresinin dijital tasarımını yaptım. Bunun için Minecraft'ı kullandım. Boş bir küre oluşturdum. Yapı bloklarıyla tek tek binaları ve içini yaptım. Şimdi tarım küresinde kısa bir tur atalım. Burası roket alanı. Üretilen dolgu bitkileri buradan Nuh'un gemisiyle dünyaya gönderiliyor. Burası kontrol kulesi. Roketin işlemlerinin yapıldığı yer. İçeride su arıtma cihazı, elektrik paneli ve bilgisayar var. Burası bilim merkezi. Bilginlerimizin bilimsel araştırmaları ve yaptıkları yer. Sağda kontrol panelleri var. Atmosfer kontrol paneli, yapay atmosfer üretilen ve gaz seviyelerinin kontrol edildiği panel. Elektrik kontrol paneli. Elektrik üretimi için güneş enerjisi panelleri ve jeneratör var. Jeneratörlerde biyogaz kullanılıyor. Su kontrol paneli. Su seviyeleri yollarının kontrol edildiği panel. Yapay bir gölet var. Göletten su kanalları yolu ile sulama yapılıyor. Arıtılarak içme suyu olarak kullanılıyor. Bulut kontrol paneli. Burada yağmur yağdırmak için su buharlarının kullanıldığı bulut makinesinin kontrolü yapılıyor. Biyoyakıt kontrol paneli. Araçlar biyoyakıt ile çalışıyor. Biyoyakıt ayçiçeğinden elde ediliyor. Biyogaz da ayçiçeği ve diğer bitkisel atıklardan elde ediliyor. Dışarıda tarlalar, organik atık ve geri dönüşüm sahaları var. Tarlalar ayçiçeği, yetiştirilmiş buğday tohumlarından dolgu, giysi, havlu gibi ihtiyaçlar için lifleri kullanılan bambu bitkileri yerleştiriliyor. Yani yetiştiriliyor.
Bilginin evlerini ve sosyal alanlarını da gösterelim. İçeride bir tane yatağımız, bir tane duşumuz, bir tane bilgisayarımız ve bir tane de koşu bandı var. Burası sosyal alan. İçeride koltuklarımız, yemek masalarımız, yemeğin doygu bitkisinin dağıtıldığı yer, masa tenisimiz ve tuvaletlerimiz var. Burada bulut makinemiz ve burada da atmosfer makinemiz var. Roketimize artık doygu bitkileri yüklendi ve roketimizi gönderme zamanı. Artık gönderdik.